Evet arkadaşlar, hemen sunucumuza girelim. Sunucu. Çanta diyoruz. İlk önce burada kasalar var. Şu Fatih kasasını açmak istiyorum hemen. kırk bin Zula parası, güzel. Diğerinden ne veriyor ve bir adet on bin X P. Tamam. Bunlar kalsın arkadaşlar, ben bunları açmayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi destelerim var. En alttan başlıyorum. Platin deste. Evet. Sonunda ne verdi efsane? Arkadaşlar bu arada kanalımın, yani yeni kanalımın ilk videosu bu arada. Abone olup like atarsanız sevinirim. Platin desteden bir şey vermedi. Ben de zaten bir şey vermesini beklemiyordum. Hemen altın desteğe geçiyoruz. Bundan da bir şey vermeyecek ya. Hızlı hızlı açmak istiyorum. Hemen böyle. Aha, destansı verdi. Güzel. Şimdi şu süper platini de açalım. Hiçbir şey vermedi. Tamam. Şimdi geldik mükemmel olan yerlere. En alttan yardıralım abi. Of. Güzel güzel. Hızlı hızlı açalım abi hemen. Bir şey vermiyor gerçi böyle de çok yani. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. En kısa zamanda yenisi gelecek. Güzel. Tamamdır. Şimdi şu kuantum susturucu garantili desteği de açalım hemen. M dört A bir kuantum cart curt. Şimdi ne açalım ne açalım. Şu tüme efsane M dört yüz altmış sekizi hemen açalım. Güzel, çukur deseni beğeniyorum. Çukur desen yok da onu takacağım. M dört yüz altmış sekize. Yani çok güzel verdiğini söyleyemem. Bu da mı efsane? Tamam. Tüm efsane M P T yetmiş altıyı açıyoruz hemen. Tamam. Diğerini de açalım.
Beşiktaş desen. İlk defa Beşiktaş desenim oluyor oyunda bu arada. A U G üçü açıyoruz. Güzel desen verdi. Desenleri biriktiriyorum arkadaşlar. Güzel. Şu sefer en üstten ağrı gelmek istiyorum. Böyle efsane premiumları açalım hemen. Çok güzel. Hızlı hızlı açmak istiyorum arkadaşlar. Hadi güzel bir şey ver be. Yok. Gene dırt. Bu arada arkadaşlar en çok hangi desteği beğendiyseniz yazabilirsiniz yorumlara. En çok şu desteği beğendim derseniz ondan da açarız. Gene ilerideki zamanda. Ufak bir kasma oldu ama sıkıntı yok. Devam edelim Efsane Premium ikiye. Evet, bir mouse gidip geldi. Bitmiyor arkadaşlar, o kadar çok ki. Ellerim ağrıdı artık. Bas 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 bitmiyor. Tamam, şimdi ne açalım? Efsane Premium dördü açalım hemen. Böyle gene cart curt bir şeyler veriyor ama. Hadi bakalım. Tıt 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 tıt. Evet, Osmanlı geldiği için desen güzel yani, gurur verici bir şey. Şimdi Neon'u açalım hemen. Neon koleksiyon destesi. Çok güzel. Neon'u seviyorum. Neon çok güzel duruyor. Hele o Neon anahtarlık gerçekten çok hoş duruyor böyle silahlarla falan. Neredeydi? Ben şu an hızlı hızlı açtığım için arkadaşlar ne geldiğini göremiyorum. Oyunun sonunda bakacağım ne geldiğine böyle. Silahlarıma bakacağım böyle ne var ne yok diye. Özel teklif vardı, o, onu aldım, o yüzden böyle açıyorum. F N F L falan filan böyle güzel bir şeyler ver. Atlantis'i zaten ben hiç sevmiyorum. Çok kötü duruyor ya. Ben beğenmiyorum arkadaşlar. Atlantis'i gerçekten hiçbir silahta da kullanmıyorum. Yani bu benim kendi görüşüm, hiç güzel durmuyor. Baksanıza hani Wolf Team'deki gibi duruyor böyle. Wolf Team'deki silahlar oluyordu ya oyunun ilk başlarındaki. Onun gibi duruyor. Şimdi ne açalım? Tüm efsane A W P destesi açalım. A W P'yi seviyorum. Hızlı hızlı açalım böyle. Güzel. Tamam. Şimdi Kar doksan sekiz açalım. Kar doksan sekizin de çok Yok, bu çok iyi oldu. Ama güzel bir şey verirse tabi. Ya buradakilere bakarsak hiçbir işe yaramıyor bunlar. Dürbün falan var. Ne bu? Neyse ya. Şimdi bayağı bir deste var. Oyuncak koleksiyondan yardıralım abi. Devam edelim. Çok güzel ya. Bu video başlığını ne koysam acaba? Aklımda var bir şey de. Hızlı hızlı açalım hemen. Oyuncak. Tamam. Şimdi yıldırımı açalım. Yıldırım da güzel. Yıldırım da iyi. Güzel, M dört A bir yıldırım desem. Bir onu gördüm arada, o kadar. Hızlı hızlı açalım. İdare eder işte. Yıldırım koleksiyonu. Tamam. Şimdi ejderi açalım. Hızlı ejder de güzel. Scout'a da ne scope verdi be. Dünyanın dürbününü verdi Scout'a da. Şöyle hızlı hızlı hemen. Bakalım ne verecek. Yok. Şimdi tümü destansı Kar doksan sekiz destesi açıyoruz. Destansı o güzel. İki tane de Terminator dürbün vermezsin be kardeşim. İdare eder. Galaktik'i de hiç sevmiyorum bu arada. Galaktik de kötü duruyor ya bence. Fena veriyor işte bir şeyler böyle. Ne veriyorsun bakalım. Hı. Bu arada arkadaşlar bu deste açılımı bittiği zaman size kar- kartlarımı göstereceğim. Bakalım ne kadar çoğaldı. Gözle görülebilir bir, bir şeyler var mı bakacağız şimdi. Bu arada arkadaşlar klanımıza da gelmeyi unutmayın. Alım var. Yeni açtık bu klanı. Arkadaşlık atarsanız da kabul ederim hepinizi böyle tek tek. Beraber oynarız akşamları. Rekabetçi atıyoruz böyle ekiple. Siz de gelebilirsiniz, beraber atabiliriz. Güzel. Şimdi sadece destansı premium kaldı altı tane. Bunları da açtıktan sonra bitiyor. Hızlı hızlı bunları da açalım. Güzel, devam devam. Hmm. Güzel.
Devam ki. Hadi güzel bir şey ver la buradan da. Gözle görüyorum da şu Kar doksan sekiz Terminator güzel. Sonuncu desteği açıyoruz. Bakalım. Gene öyle bir şey yok böyle. Şu kasalardan da şunlardan da birer tane açayım. üç günlük kum çumağım verdi. Sınırsız nişancıyı da açalım. Hadi. üç günlük çeytak. Şimdi özelleştire gelelim. M dört A bir falan boş ver. Ben size kartları göstereyim be. Şu dört tane eşsizim var. Burayı da göstereyim ve videoyu kapatayım böyle. İnelim aşağı bakalım. Destansılar çoğalmış ya. Azdı. İyi oldu destansılar. Efsanem çok fazla var ya. Harbiden el emeği göz nuru hesap arkadaşlar. Bu benim kendi hesabım. Gerçekten çok güzel. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.